Sakarya'dan herkese merhaba. Kanalıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün bayrama özel su böreğiniz bir çırpıda hazır. 8 tane yufkayı bir anda açıyoruz. Birbirine asla yapışmıyor. Su böreğimizi yapıyoruz bayrama. Serin bir yere kaldırıyoruz. Dilediğimiz zaman pişiriyoruz. Dilerseniz bu pratik su böreğini nasıl yapmışız? Buyurun hep beraber izleyelim. Hemen hamurumuzu yoğurma işlemine geçiyoruz. Asla yırtılmayan harika bir su böreği. 6 tane yumurtamız. Şöyle dolu dolu 1,5 tatlı kaşığı tuzumuz. Su böreğinde tuzunu birazcık farklı atıyoruz. Birazcık tuzlu oluyor. Hemen 6 adet yumurtamızla 1,5 tatlı kaşığı tuzumuzu iyice çırpalım. Kesinlikle ben su böreğinde su kullanmıyorum. Sadece yumurtayla yoğuruyorum. İyice çırptıktan sonra hamurumuzu yoğurma işlemine geçelim. Unumuzu kesinlikle eleyelim. Elediğimiz unumuzu yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Hamurumuzu 7-8 dakika yoğurdum. Bu hamuru yoğurmak biraz zordur. Yumurtalı bir hamur olduğu için. Şöyle bakın kıvamına. Birincisi ununuz kaliteli olacak. İkincisi de hamurunuzun kıvamı ne sert ne yumuşak olacak. O zaman o hamur çok güzel açılır. Hemen bezelerimize ayıralım. Tek tek açmayacağım bu su böreğini. Yapımı o kadar kolay ki. Gerçekten sonuç harika olacak. Şöyle 8 tane beze yapacağım. Hepsini tek seferde açacağım. Asla yırtılma olmayacak haşlarken kesinlikle. O kadar kolay ki.
Bezelerimizi yapacağız. Üzerini kapatacağım. 1 saat dinlenmeye bırakacağım. Tezgahımızın üstünde dinlendirmemiz yeterli gelir. Bakın. Yumurtalı olduğu için kesinlikle yapışkan bir hamur. 8 tane bezemi yaptım. Şöyle hemen genişçe bir tabağımıza birazcık un serpiyorum. Unun üzerine şöyle bezelerimizi alıyorum. Dinlendirmeye bırakacağım 8 tane mandalina büyüklüğündeki bezemi. Üzerini kesinlikle hava almayacak şekilde kapatın. 1 saat tezgah üzerinde dinlendirelim. 1 saat dinlendirdim. Hemen hamurumuzu açma işlemine geçeceğim. Geçmeden önce şöyle 200-300 gram kıymamı güzelce kavurdum. İçerisine baharatlarını ekledim. Bir tatlı kaşığı da salça ekledim. Soğumaya bıraktım. Bugün kıymalı yapacağım. Ara katı için 2 yemek kaşığı mısır nişastası. Şöyle 100 gram tereyağımın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağımı da ekledim. Kenara kaldırdım malzemelerimi. Hemen bakın. Şöyle hamurumuzun üzerine açalım. Kıvamı o kadar güzel ki bakın. Zamanınız varsa 2 saatte dinlendirebilirsiniz. Hemen unla şöyle servis tabağı büyüklüğünde açıyorum. Merdane yardımıyla. Eğer hamurunu kıvamlı yoğurursanız o kadar güzel açılıyor ki. İnanın sakız gibi hamurumuz. Bakın yumurtalı bir hamur olduğu için bu aşamada unumuzu bol ekelim. Şöyle alt üst ederek yufkamız kurusun ki sonrasında açarken yapışmasın. 8 tane yufkayı birden açacağız. Hemen şöyle kenara kaldırıyorum.
Yufkalarımızı şöyle tatlı tabağı büyüklüğünde, servis tabağı büyüklüğünde incelttik. İncelttikten sonra şöyle birer tatlı kaşığı yufkalarımızın ara katına nişastamızı serpiyoruz. Ben mısır nişastası kullanıyorum. Buğday da olabilir. Özellikle kenarlarına serpin. Eğer yufkamız yapışırsa kenarları yapışıyor. Şöyle 8 tane yufkamızı hepsini bu şekilde 8 tane yufkayı birden açacağız. Şöyle ara katlarına eşit gelsin. 2 yemek kaşığı nişasta yeterli gelecektir. Hemen şöyle merdane yardımıyla çok fazla merdanenin ağırlığını vermeyelim üzerine. Bir tepsi su böreği gerçekten çok kolay açılıyor. Kesinlikle bir defa yapın. Yapın, buzluğa kaldırın. Bayramda böreğiniz hazır. Dilediğiniz zaman buzluktan çıkartın, pişirin. Elinizin altında sürekli bu şekilde merdane ile açarken alt üst edelim. Şöyle kenarındaki fazla unları alalım. Alt katları yufkanın fazla açılmaz. Üstteki yufkamız fazla açılır. Oradan yırtılma, yapışma yapar. Sürekli alt üst edelim açarken. Yumurtalı bir hamur olduğu için birazcık bizi zorlayacaktır. Biz açıyoruz. Bakın yufkalarımız toparlanıyor. Ama gerçekten pişirdiğinizde ne yırtılma ne yapışma asla olmayacak.
8 adet yufkamızı, bir tepsi su böreğimizi bir anda bir çırpıda nasıl açtık? Gerçekten çok kolay. Bayrama özel, kesinlikle denenmesi gereken bir tarif. Şöyle kenarlarına doğru, dışa doğru merdanemizle ittirelim. Buradaki püf noktası merdanenin ağırlığını çok fazla vermeyin. Çünkü yufkalar birbirine yapışır. Oklavayla da sadece ara katlarını test etmek için oklavayı kullanıyoruz. Bakın bu şekilde ara katlarında asla un, nişasta hiçbir şey kalmadı. Şöyle elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlere evde yapabileceğiniz az malzemeli kolay videolar çekmeye çalışıyorum. Olabildiğince işimizi kolaylaştırmaya çalışıyorum. Tek tek açmaya, sofra bezlerinin aralarına sermeye hiç gerek yok. Tezgahımızın üzerinde yufkalarımızı açalım. Hemen pişirme suyumuzu koyalım. Tenceremizdeki su kaynayıncaya kadar gördüğünüz gibi bir tepsi su böreğimiz hazır. Kesinlikle hamurunda su kullanmadığımız için, sırf yumurta kullandığımız için asla yırtılma olmayacaktır hamurunda. Zaten çok fazla ince açmamıza da hiç gerek yok. Bakın. Su böreği hamuru bu şekilde açılır. Şöyle asla yapışma yok. Kesinlikle elimizden geldiğince şöyle yufkalarımız unsuz olsun. Görüyorsunuz bak. Hemen şöyle 25-30 santimlik bir tepsi alıyorum. Şöyle yufkalarımı kenara çektim. Hemen tepsimizi 100 gram tereyağım vardı burada. Yarım çay bardağı da sıvı yağ ekledim. Bolca tepsimin altını yağlıyorum. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlerin yapabileceği pratik, az malzemeli videolar çekmeye çalışıyorum. Benden desteklerinizi esirgemeyin değerli takipçilerim. İnanın her şeyi sizin gözünüzün önünde yapıyorum. %100 tutan tarifler. Asla denemediğim, tutmayan tarifi sizlerle paylaşmıyorum. Şöyle bakın.
Yufkasına bakın. Hemen ilk tepsimizin altına ilk yufkamızı haşlamayacağız kesinlikle, yoksa tepsimizin altı yapışır. Su böreğinde en alttaki yufkamız kesinlikle haşlanmaz. Dilerseniz bu böreği bir gün iki gün buzdolabında bekletebilirsiniz. Bayramda pişirebilirsiniz. Elinizin altında hazır serin bir yerde muhafaza edersiniz. Dilerseniz de hemen pişirebilirsiniz. Şöyle kırışıklığını verelim. Eşit bir şekilde. Hemen yufkalarımızı pişirme işlemine geçelim. Bakın. Haşlama işlemine hemen geçiyoruz. Suyumuz kaynadı. Genişçe bir tencereyi suyla dolduralım. Hemen şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı kaya tuzu kullanıyorum ben. Eğer kaya tuzunuz yoksa normal tuz da kullanabilirsiniz. Hemen suyumuz kaynasın. Kaynadıktan sonra hemen hamurumuzu içerisine atalım. Hemen kaynayan suyumuzun içerisine şöyle yufkamızın birisini alıyorum. Yavaş yavaş. O zaman bu şekilde yufka birbirine kesinlikle yapışmayacaktır. Suyumuzun içerisine yavaş yavaş bırakıyoruz. Şöyle hemen katlarında açalım, birbirine yapışmasını engelleyelim. Çok durdurmayacağız. 15 saniyede hemen çıkartacağız. Bak, gördüğünüz gibi yufkamız havaya kalktı. Hemen ben bu şekilde bir süzgeç yardımıyla alıyorum. Asla yufkalarımızda kırılma, delinme olmuyor. İyice suyunu alalım. Suyunu aldıktan sonra hemen yan tarafa hazırladığım şöyle soğuk suyumuzun içerisine atıyorum. İlk haşladığım yufkamı. Asla yapışma, yırtılma olmayacak kesinlikle. Bakın, inanın harika. Kesinlikle denenmesi gereken bir tarif. Gördüğünüz gibi hepsini sizlerle beraber yapıyorum. Hemen şöyle ara katlarını açtıktan sonra iyice suyunu alıyoruz.
Tepsimizi buraya alıyorum. Tepsimizin ara katını yağlayacağız değerli takipçilerim. Hemen yufkamızın üzerini yağlamayı unuttum. Elimden geldiğince tüm pratik bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Herkes evinde yapabilir. İnanın herkesin yapabileceği bir tarif. Hemen şöyle ilk haşladığım yufkamı bu şekilde tepsime seriyorum. Kırışık olmasına, her yerinin eşit olmasına özellikle dikkat edin. Böreğimiz eşit olsun. Şöyle bakın. Güzelliğe bir bakın. Dördüncü yufkamı da hemen tepsime ekledim. Şöyle kavurmuş olduğum kıymamı, kıymalı iç harcı yaptığım için kıyma kullandığım katı yağlamadım. Ağır olmasını istemiyorum. Eğer peynirli yaparsanız iç harcını bu katını da yağlayın. Yağlı değilse peyniriniz, ben kıyma birazcık fazla yağlı olduğu için o şekilde yağlamadım. Çok fazla ağır sevmiyoruz. Hemen şimdi kenara kaldırıyorum. Bir tane daha yufka haşlayacağım. Altını açıyorum ocağımın. Şöyle su böreğimizi hemen tüm yufkalarını hepsini haşladım. Son iki yufkamı da haşladım. Şöyle Kesinlikle denenmesi gereken bir tarif. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, küçük de olsa bir yorum yapıp bana destek olmayı unutmayın. Sizlerin desteği kanalım için, emeğimin boşa gitmemesi için, büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için çok önemli. Diğer sayfalarımdan da destek olursanız gerçekten beni çok sevindirirsiniz. Hemen son yufkamızı da şöyle görüyorsunuz. Püf noktalarına dikkat ederseniz kesinlikle evde yapabilirsiniz. Bir defa geçin başına. Yeni evlenen takipçilerim, mutfağa yeni giren genç kızlar, zaten bilen takipçilerim benden de güzel yapıyorlardır kesinlikle. İnanın başına geçildiğinde harika şeyler çıkıyor ortaya. Her katını yağlamayı kesinlikle unutmayın. Şöyle hemen kenarlarını düzeltelim. Kalan tereyağıyla sıvı yağ karışımımızı da üzerine ekleyelim. Benim tepsim 25-30 santimlik tepsi. Eğer ince isterseniz su böreğini bu şekilde güzel oluyor. 35-40 santimlik tepsiye de yapabilirsiniz. Tepsinin ölçüsü bazıları ince istiyor, bazıları bu şekil. Bu tam denk geliyor. Güzel oluyor sanki kalınlığı, bakın. Çok kalın değil. Şöyle çatal yardımıyla kesinlikle bu işlemi yapın. Her yerine ara ara bu şekilde delelim ki arası hava alsın. Eğer bu işlemi yapmazsanız böreğiniz kabarır. Güzel pişmez. Servis yaparken de kabaran üzeri kurur. Servis yapamazsınız. Üzeri dağılır. Eğer bu işlemi yaparsanız kesinlikle harika şey. Çok güzel oluyor. Hemen 220 dereceye önceden ısıtılmış 220 derece fırınımıza böreğimizi gönderiyoruz. Böreğimizi fırından çıkardım. Çatalla delmeme rağmen gene de kabarmış. Kesinlikle su falan değdirmiyoruz böreğimize. Şöyle hemen rulomuzu üzerine seriyoruz. Bakın bu şekilde servis yaparsanız çok sert. Kesinlikle üzerine de su değdirmiyoruz. Hemen şöyle Rulo havlumuzu seriyoruz. Sofra bezimizi üzerine kapatıyoruz. 15 dakika dinlendirmeye bırakıyoruz. Değerli takipçilerim, bakın üzerine asla su ekmeyin kesinlikle. Bu gerçek su böreği bakın. Üzerini kapatın, 15 dakika dinlendirin. Hemen şöyle doku testini sizlerle beraber yapalım. Soğumasını bekleyemedik. İnanın 15 dakika bekletmeniz yeterli gelir. Denenmesi gereken harika bir lezzet. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlere güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Şöyle bakın altına, üzerine, kat aralıklarına bakın. Kesinlikle denenmesi gereken harika bir lezzet. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Benden desteklerinizi esirgemeyin. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, küçük de olsa bir yorum atıp bana destek olmayı unutmayın. Diğer sayfalarıma da bekliyorum. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.